Battlefield 1'e hoş geldiniz. Birinci Dünya Savaşı'nın acımasız gerçeklerini yaşamak ister misiniz? Battlefield 1 sizi tarihin en büyük savaşlarından birine götürüyor. Batı cephesinde siperlerde savaşın, Alplerin karla kaplı zirvelerinde düşmanla çarpışın veya Osmanlı İmparatorluğu'nun çöllerinde hayatta kalma mücadelesi verin. Gerçekçi savaş alanları, efsanevi silahlar ve destansı hikayelerle dolu bu oyun sizi sadece bir oyuncu değil, tarihin bir parçası yapacak. Tanklardan çift kanatlı uçaklara, süngü hücumlarından patlayan siperlere kadar savaşın her anını tüm dehşetiyle hissedin. Battlefield 1 sıradan bir savaş oyunu değil, cesaret, strateji ve hayatta kalma. Bu oyunda kazanan sadece savaş meydanında değil, kalbinde de kazanan olacak. Hemen oynamaya hazır mısınız? Tarih sizi çağırıyor. Hemen kanala abone ol ve sen de aramıza katıl.